Merhaba arkadaşlar, Ali Games Plus'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina serisine devam ediyoruz ama bu sefer bir fan yapımı oynayacağız. Bu fan yapımı oyunun adı Return of Slendrina, yani Slendrina'nın geri dönüşü. Slendrina pazara gitmiş, ondan geri dönüyor. İşte onun gibi bir oyun yapmışlar. Oyunun ana menüsünde Slendrina'yı ve dünyalar güzeli Angel'ini görüyoruz. Yalandan bir şeye çıkmaz. Şimdi oyunun ana menüsündeyiz. Bir an önce play tuşuna basıyoruz. Hemen burada easy var, normal var, hard var, extreme var ve practice var. Biz easy'de oynayalım. Amacımız oyunu bitirmek. Oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı yorumlara yazınız. İşte klasik bir Slendrina oyunu. İşte kitap bulacağız, kağıt bulacağız. Evet, kitap bulacakmışız. Diyor ki benim 8 tane kitap bulmam lazım buradan kaçmak için. Kapı kapalı. Bu kapıyı kesinlikle şey bulmamız lazım ki anahtar bulacağız ki anahtar burada bana bakıyor ya da ben anahtara bakıyorum, neyse. Oyunda Angel'in de varmış, o yüzden dikkatli olmamız lazım. Yerde de bir tane böcek var. Yok, böcek değil bu. Örümcek var, örümcek. Burası kapalı. Burada parmaklıklar var, tamam. Acaba Slendrina nasıl diyecektim ki Slendrina kendini bize gösterdi. Dayanamıyor, bizsiz yapamıyor. Bir gün bizi görmese uyuyamıyor lan. Slendrina çok geliyor. Bu arada canımız varmış ha, dikkatli olalım. Canımız varmış. Lan! Slendrina çok geliyor ha. Ha, ilk kitabımızı bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. La Slendrina çok geliyor ya. Buralarda bir şey yok mu? Allah Allah. Bunun arkasında bir şey yok mu? Bir şey olabilir ha, tamam. Aa, orada bir şey var. Çark mı lan bu? La Slendrina. Lan Slendrina çok geliyor. Aa. Öyle ekran öyle bir titriyor ki. Burada kitap falan yok mu? Ha tamam, orada varmış. Lan Slendrina çıkınca ekran titriyor. Hem de öyle bir titriyor ki. Bak gitmiyor ha. Gelince kalıyor. Tamam, burada bir şey var mı? Burada bir tane kitap daha varmış lan. 3 tane kitap bulduk ha. Oyunu çabucak bitireceğiz herhalde. Allah Allah. Ekran titriyor. Lan Slendrina bak döveceğim ha seni. Burada da parmaklıklar varmış. Aa, bir tane kitap orada var. Tamam. Aklımızda dursun. Şimdi bu taraftan bu taraflara gezdik. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Elimde de bir tane çark var ama çark nerenin acaba? Çok merak ediyorum. Çark nereye açıyor? Ya nereye kapatıyor onu bilmiyorum. Galiba parmaklıkları açıyor. Çünkü başka bir şey yarayacağını zannetmiyorum. Çarkı bir yere taktıktan sonra ya bize kitap verecek ya da o parmaklıkları açacak lan. Slendrina bak çıkma. Canım yarı oldu neredeyse.
Bak her yerde fotoğrafını asmış. Sanki çok güzel bir kız da. Bir buraya bakayım, daha sonra oraya gideceğim. Burada bir şey yok. Lan! Lan Slendrina sen orada değil miydin ya? Allah Allah, çok geliyorsun. Hem senin anan nerede? Bunun annesi de oyunda var ama nerede acaba? Bu çekmeceler açılmıyor mu? Yok, açılmıyorlarmış ki zaten bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada yine çekmece var. Çekmeceler açılmıyor değil mi? Slendrina duvardan çıkıyor lan. Oğlum oyuna nazar değdirdik. Ha, dedim ki güzel kitapları bulduk, kitapları bulamadık. Ki dördüncüyü de bulduk, tamam. Yolun yarısını geldik. Neredeyse evet. Yarısını geldik. Çünkü yarı kitabı bulduk. Burada bir tane sandalye var. Masasız sandalye sakalsız erkeğe benzer. Bunu ben uydurdum. <laughs> Değil mi? Güzel atasözü. Bence bir yere yazdım. Boşa gitmesin. Şimdi şurada bir şey var. Bu duvarın rengi neden farklı lan? Slendrina dur, bir şey inceliyorum şurada. Ya Allah Allah, çıldırtacak mı Slendrina bizi? Allah'tan easy'de gidiyoruz. Normalde ve hard'da gitseydik eğer. Wow. Ama oğlum Slendrina gitmiyor ya. İşi bozuyor işte. Aha. Galiba bu buranınki değil mi? Ha, buranınkiymiş. İşte bak. Parmaklıkların sesi geldi. Parmaklıklar açıldı lan. Bak Slendrina ile Angel'in fotoğrafı var orada. İkili. O kadar güzeller ki her fotoğraflarını her yere asmışlar. Gel benim kafama da as. Lan! Angel'in. Yok Angel'in, Slendrina değil. Lan Granny. Granny diyorum ya. Oğlum bu Granny normal yürüyor ama bunun kızı böyle böyle yürüyor. Granny senden daha genç ha. Ha bu ölmüş, daha sonra dirilmiş, tamam mı? Gerçi Granny de yok, Granny ölmedi. Granny bayağı bir şey dönüş ama boş ver işte. Aa, burada crowbar bulduk, tamam mı? Crowbar bulduk da crowbar benim ne işime yarayacak? Nereye açıyor ki? La Slendrina! Titretme ekranı. Ya Allah Allah, nereden gelmiştim? Şuradan gelmişim, tamam. Tamam, o zaman burada gidelim. Lan! Sese bak, sese. Bak Slendrina çok olmaya başladın ha. Burası açılıyor mu? Ha, tamam açılıyormuş, tamam. İki tane kitap daha ver, ben defolup gideceğim bu oyunda. Bir daha da oynamayacağım. Ama bu kimin eli? Vallahi benim elim değil abi. Bundan eminiz. Ama kimin eli acaba? Slendrina çık. Ha tamam çıktı. Ben biliyorum işte, çıkıyor işte. Şimdi rahatça girebiliriz. Ya ne olur iki kitap daha ver. Ha, galiba crowbar oraya lazım. Tamam. İki kitap daha ver de ben bu oyundan kaçıp gideyim. Burada bir şey var mı? Ne yazmış burada? Exit. Yani çıkış. Çıkış burası mı? Lan Slendrina kapının diğer tarafında beni bekliyor. Lan Slendrina, dikkat ettiniz. Slendrina burada ruh değil. Tamam mı? Normal bir insan. Yani içinden geçemiyor. Mesela Granny 3'te yine Angel'in geldi. Lan canım bitiyor. Granny 3'te içinden geçebiliyor. Çünkü Granny 3'te Slendrina bir ruh ama burada bir insan. İçinden geçemiyoruz. Oğlum canım çok azaldı. Ay!
Orası aklımızda dursa oraya bir kere daha gidip gezeceğiz. Yani göreceğiz, gezmeyeceğiz, göreceğiz. Oğlum başka bir kitap yok mu ya? Aslında bir tane kitap vardı ama nerede acaba? Bir kitap vardı ama nerede gördüğümü bilmiyorum. Lan. Oğlum canım çok az kaldı ha. Canım benim çok az kaldı. Bu ne? Slendrina, Nosferatu ve Slendrina'nın kız mı erkek mi belli olmayan çocuğu. Mutlu aile tablosu. <laughs> Sanki çok mutlusunuz da tamam, bu kitaptan bahsediyordum da şimdi 7 tane kitap bulduk. Sadece bir tane gerekli. Şurayı aç bakalım. I think I need break it. Diyor ki ben düşünüyorum ki burayı kırmamız lazım. Yok ya, sen de mi düşünebiliyordun? Senin aklın mı var lan? Senin aklın mı var? Diyor ki ben düşünüyorum. Sen sende kafa yok. Sen niye düşüneceksin? Lan Slendrina ya. Olamaz olamaz, kapana kısıldık. Slendrina burada çık. Aferin sana. Bazen söz dinliyor Slendrina. Slendrina çıkmazsan sevinirim. İyi çıktı ama neyse. Şimdi bir yer kaldı. Ha tamam, burası orası mıydı ya? Biz buraya gezecektik de gezdik zaten. Tamam, burayı açmıştık ha. Buraya da içeri gitmemiştik. Tamam. Burada bir şey yok. Bu ne? Bomba. Lan! Bak elimde bomba var. Bu ne? Lan! Ekran titriyor. Tuşa bastım mı basmadım mı bilmiyorum ama şu kutulara bir şey ettik. Lan Allah Allah. Burada kesin kitap vardır. Var mı? Lan nerede bu kitap ya? Sadece bir kitap istiyorum ya. Bir kitap. Bir kitap daha ver de ben defolup gideyim. Allah Allah. Ben kitap istiyorum, Slendrina çıkıyor. Oğlum sonuncu kitap nerede? Her yeri dolaştık. Galiba o kilitli yerde olacak ama kilitli yeri de nasıl açacağız ki ben bilmiyorum lan. Hayır. Lan sen tek seferde mi öldürebiliyordun? Olamaz ya, bu tek seferde öldürebiliyormuş. Ben öbür oyunlardaki gibi böyle yapacak da neyse artık. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Angel'e sürpriz yaptı ve oyunu bitiremedik ama isterseniz bir sonraki videoda oyunu bitirebiliriz. Hepinizi çok videoya like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayınız ve Instagram'da beni takip edip yorumlarınızı yorumlara yazınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bye bye.